Çetelerin arasına girdik.
Buenas tardes.
Hepsini kilitlemişler. Her yerde terör estiren iki çete artık tek bir yerde toplanmış durumda. İşte El Salvador Başkanı'nın yaptığı şey tam da bu. Ülkenin gidişatını değiştirdi. On yıllardır dünyanın suç merkezi haline gelmiş bir ülkeyi günümüzde dünyanın en güvenli yerlerinden biri haline getirdi. Tüm bunların mimarı başkandır. Kendisi Nayib Bukele, aslen Arap kökenlidir. Ataları El Salvador'a 19. yüzyılın başlarında göç etmişler ve kökenleri Filistin'e dayanır. Babası El Salvador'un lideri olarak tanınır. 2019'da göreve gelmesinden bu yana ülkeyi bambaşka bir hale getirmiştir.
Meclisteki bu suçlular El Salvador halkının güvenliğini sağlamak için kendilerine ait olmayan, El Salvador halkına ait olan parayı bile bir türlü kabul etmek istemiyorlar.
Burası El Salvador CECOT Hapishanesi.
Cuando nos miramos.
Dünyanın en yüksek güvenlikli hapishanelerinden biri. Burada, El Salvador'da. Burası El Salvador.
President Bukele has taken a strong stance against.
Bugün El Salvador'un hikayesini keşfedecek ve CECOT hapishanesine giriş yapacağız. Dünyanın en sıkı korunan hapishanelerinden biri olan CECOT, şehirden 2 saatlik araba yolculuğu mesafesinde yer alıyor. Mart 2022'de
El Salvador'da olağanüstü hal ilan edilmiştir.
64 bin suçlunun tutuklanmasına yol açan bir olağanüstü hal ilan edildi. Daha sonra çete üyeleri için özel olarak yeni bir hapishane inşa edildi ve 2023 yılında açıldı. CECOT. İşte hapishane burası. CECOT hapishanesinin kapısındayız. Şu güvenlik seviyesine baksanıza. Çete üyeleri ve teröristler için bir hapishane olarak bilinir. Medya kuruluşlarını, yasaları çiğnemeye kalkışan herkes için caydırıcı olması amacıyla bu manzarayı tüm dünyaya yayınlamaya davet ettiler. Bütün sahada hiçbir sinyal yok. Hadi girelim bakalım. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Ben Terörle Mücadele Merkezi Müdürüyüm.
Güvenlik önlemleri o kadar sıkı ki bu hapishaneye girerken sanki bir havaalanına giriyormuş gibi hissediyorsunuz. İçeri girmeden önce bile sıkı bir tarama yapılıyor. Şu gelişmiş ekipmanlara bakın. Bu hapishanenin amacı rehabilitasyon değil, tamamen çete üyeleri için yapılmış.
Çeviri. İki kapı daha var. Burası ikinci kontrol noktası. Burası özel bir teftiş odası. Kıyafetleri, hatta çorapları bile kontrol ediyorlar. Her şey hafif olmalı.
Hadi başlayalım.
Şimdi bir başka odaya giriyoruz. Mahkumlara ulaşmadan önce kaç odadan geçmemiz gerekiyor? CECOT, her biri binlerce mahkumu barındırabilecek kapasitede 8 büyük hücre bloğundan oluşuyor. Burası sadece bir hapishane değil, resmen bir kale. Bu yüksek teknoloji eseri cihaz hem mahkumları hem de hapishane personelini denetlemek için kullanılıyor. Şu gelişmiş cihazlara bakın. Kameralar ve parmak izi tarayıcıları var. Suçlular buraya kimliksiz geliyor. Dolayısıyla tüm bu cihazlar doğrulama için kullanılıyor. Kameralar çok gelişmiş ve yüz tanıma özelliğine sahip. Ayrıca hareket sensörleri de var. Hücrelere yaklaşıyoruz.
CECOT 7 ay gibi rekor bir sürede inşa edildi. Burada mevcut olan suçluların niteliği nedeniyle uzun yıllar boyunca toplumumuzda üzüntü ve acıya yol açan bu tür konuları kontrol edebilmek için tüm gereksinimleri karşılayan bir binaya sahip olmamız gerekiyordu. Yapının sadece bir giriş bölümü vardır. Giriş ve çıkış. Buna ek olarak CECOT neden kuruldu?
CECOT, olağanüstü hal ilan edilmesinin ardından inşa edildi. Toplu tutuklamalar gerçekleşirken suçluları yerleştirmek için büyük bir yapıya ihtiyaç vardı. Burası 40 bin mahkum kapasitesiyle 8 futbol sahası büyüklüğünde Latin Amerika'nın en büyük hapishanesidir. İçeride dünyanın en tehlikeli suçlularından bazıları ve Latin Amerika'nın en büyük iki çetesi var. Bu çeteler Barrio 18 ve MS-13'tür. Şimdi onları göreceğiz ve şu anda parmaklıkların ardındalar. Bu hapishaneye giriş için çok az kişiye izin verilir. İçeride çekim yapmak için izin alan ilk Arap ben olabilirim. Bu hapishaneden kaçmak ne kadar zor?
Mümkün değil.
Hapishane dikenli tellerle güçlendirilmiş 15 metre yüksekliğinde kocaman beton duvarlar ve 19 gözetleme kulesiyle çevrilidir. Buradan kaçmanın imkansız olduğunu söylüyorlar. Güvenlik çok üst düzeyde. Hapishane güvenliği 600 asker ve 250 polis memuru tarafından sağlanmaktadır. Bunlar gardiyanlar. Hapishaneler hakkında bir video serisi çekeceğim. Ama önce bu videoyu 200 bin beğeniye ulaştıralım.
Şimdi silah deposuna gidiyoruz.
Burada bir silah deposu var. Yani eğer birisi kaçma fikrini aklından geçirirse bakın onu neler bekliyor. El Salvador çetelere savaş açtı. Bakın.
İşte karşınızda. İşte karşınızda silah deposu.
Çetelere savaş mı açtınız?
Evet, başka tür silahlarımız da mevcut.
Şu silahlara baksanıza. Ülkeyi daha güvenli hale getirmek için terörizme karşı savaş açtılar. Bunun için ellerinden geleni yapacaklardır.
Onları kontrol altında tutmalı, ellerini ve ayaklarını kelepçelemeliyiz.
Ayak kelepçeleri. Baksanıza çeşit çeşit kelepçeler var burada. Bunlar hem elleri hem ayakları birbirine bağlıyor. Bunlarla kelepçelendiklerinde rahat yürümediklerini görürsünüz.
Tonfa.
Giydikleri ekipmanlar olağanüstü durumlar için tasarlanmıştır. Elbette bu olağanüstü halin bir sonucu. Tüm bu ekipmanlar tek bir amaca hizmet ediyor. Vatandaşları korumak, öncelik kamu güvenliğidir. Hapishane gardiyanlarına gelecek olursak, kendileri burada bazı ayrıcalıklara sahipler. Mesela burası gardiyanlar için, mahkumlar için değil. Mahkumlar hücrelerinden çıkamıyorlar. Kendinizi ülkenin, sizin ve buradaki gardiyanların güvenliğinden sorumlu hissediyor musunuz? Yani eğer bu çete üyeleri kaçacak olursa, bir ülkeyi güvenli kılan şey budur.
Elbette.
Hizmetiniz için teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Bu tıraş için, mahkumlar için olduğunu düşünebilirsiniz ama aslında gardiyanlar için. Etrafları dünyanın en tehlikeli suçlularıyla çevrili olduğu için onlara iyi bakılması gerekiyor. Burası gardiyanların yatakhaneleri. Burada 5 gün çalışıp 5 gün tatil yapıyorlar.
Burası bütün gün o suçluların karşısında olmaktan kaynaklanan stresin etkisini en aza indirmek için.
Bu spor salonu gardiyanlar için. Tüm bunlar gardiyanların iyiliği için.
Benimle gelin.
Şimdi mahkumların alanına girmek üzereyiz. Bu videonun en önemli anı. Dünyanın en tehlikeli çete üyeleri sadece birkaç adım uzağımızdalar.
Terörle Mücadele Merkezi CECOT'a girdikten sonra bir daha asla çıkamazlar.
Bu kapıdan bir kez geçtiler mi bir daha asla çıkamazlar. Şimdi hücrelere geçiyoruz.
Buyurun.
Çetelere geldik.
Buenas tardes.
Hiçbir aile üyesinin onları ziyaret etmesine izin verilmiyor. İki çete de birlikte hapsedilmiş. Her biri 200'den fazla kişinin öldürülmesine, tecavüze ve diğer pek çok suça karışmıştır. Onlara bakarsanız size korkunç bir bakış atacaklarını söylediler. Görelim bakalım.
Gördüğünüz gibi her biri beyaz bir üniforma giyiyor. Tişört, beyaz şort ve beyaz terlik. İçeride sahip oldukları tek şey bunlar. Yatak yok. Oradaki demir yüzeyin üzerinde uyuyorlar.
Burada çok sayıda gardiyan var. Sanki ülke savaştaymış gibi hissediyorum. Her mahkum aynı beyaz üniformayı giyiyor. Evet, hepsi. Işıklar asla kapatılmıyor. 7/24 açık kalıyor. Böylece mahkumlar saati asla bilemiyor ve gardiyanlar onları izleyebiliyor. Hatalı davranma şansları yok. Her bir hücre 100 mahkum kapasitesine sahip ancak hücre başına 80 yatak düşüyor. Kendilerini soğuktan koruyacak battaniyeleri ya da herhangi bir şeyleri yok.
Kontrol ve izleme 7/24 yapılmaktadır. Personele ek olarak her bir faaliyeti gerçek zamanlı olarak izlememizi sağlayan kamera sistemine de sahibiz.
Şimdi birkaç tanesi egzersiz yapmaları için dışarı çıkarılıyor. Mahkumların sadece vücut ağırlıklarını kullanarak egzersiz yapmaları için günde yalnızca 30 dakika hücrelerinden çıkmalarına izin veriliyor. Tüm hücreler tam kapasitede. Sanki bir film sahnesi ya. CECOT.
Asolamiento hay un clamor, abre los cielos sobre nosotros, abre los cielos, Señor, a llover.
Yapmalarına izin verilen tek aktivite bu. Başka hiçbir şey yapmalarına izin yok.
Somos tu pueblo, somos tu viña. Abre los cielos, Señor.
Dövmeleri hangi çeteye üye olduklarını gösteriyor. Çete dövmesi olan herkes derhal tutuklanıyor. Polisin özel bir dövme kataloğu var. Her işaret bir çete üyeliğine işaret ediyor. Bazı çete üyeleri dövmelerini değiştirmeye çalışmış ancak başarısız olmuşlar. Burada hemşireler de var. Bir doktor onları her gün kontrol ediyor. Mahkumların ayrılmasına izin verilmediği için sağlık personeli her zaman hazır olmak zorunda. Buradan mı?
Avukatlarıyla görüntülü görüşme gerçekleştirebilecekleri bir oda mevcut. Duruşmalar burada yapılıyor çünkü dışarı çıkmalarına izin verilmiyor. Burada avukatlarıyla görüntülü olarak görüşüyorlar.
Burada mahkumları oturtuyoruz.
Oturayım mı?
Bu ekran aracılığıyla mahkemeyi ve aynı duruşmaya bağlı diğer hapishaneleri görselleştirebiliyoruz. Bir kliniğimiz de mevcut.
Bu inanılmaz hapishanenin içindeki şu odalara bir bakın.
Tedavi ve enjeksiyon alanı.
Şu anda dünyanın en tehlikeli iki çetesinin üyeleri arasında yürüyoruz. Sağımızda ve solumuzda duruyorlar.
Size burada bulunan suçlu tiplerinin 3 farklı örneğini sunacağım. Bir zamanlar tanrı rolü oynayan şahıslar. Kimin yaşayıp kimin öleceğine onlar karar verdi.
Bize bu üç suçluyu gösterecek ve suçlarından bahsedecek.
Çıkar maskeni.
Toplum için büyük tehlike oluşturuyorlardı.
Takma adı El Seco, Barrio 18 çetesinin aktif bir üyesi. Bu şahıs ağır cinayetle suçlanıyor. Hakkında 100 yıldan fazla hapis cezası var. Tişörtünü çıkar.
Dövmeleri bize hangi çeteye mensup olduklarını gösterecek. Bu 5 kişiyi öldürdü. Sırf kendi bölgesine girdikleri için o 5 kişiyi öldürdü.
Dön arkanı.
Hepsinde dövme var. Bu MS-13 üyesi. 4 çocuk kaçırmış. Yanındaki 5 kişiyi katletmiş. Bunlar mahkumların sadece küçücük bir örneği. Üçüncü mahkum da bir çete üyesi. Sporcu olarak gelecek vaat eden genç bir kızı öldürmüş.
Ve daha sonra onu öldürdü. Tişörtünü çıkar.
Geleceğini çaldı. Dövmeleri onları tanımayı ve yakalamayı çok daha kolay kıldı. Bakın üzerinde 18 dövmesi var. Bu da Barrio 18 üyesi demek.
Üzerlerinde gördüğünüz dövmelerin çoğunda mezar taşları var. Bu dövmeleri ortadan kaldırılan diğer çete üyelerinin grup üyelerinin anısına yaptırıyorlar.
Ayrıca mezar dövmeleri ve öldürdükleri insanların kafatasları da var.
Burada mesela Maria ne yazıyor burada? Santana Guzman kim o?
Büyükannem.
Büyük annesinin adıymış. Oğlunun yüzü.
Bunun ölen çete üyelerinin anısına dövmeleri var. Onları kafatası olarak dövme yaptırmış. Her dövmenin bir anlamı var. Hepsini tutuklamış ve aynı hapishaneye tıkmışlar. Bu iki çete savaş halindeymiş ama şimdi burada aynı yerde tutuklu haldeler.
Genellikle bacaklarında kadın yüzlerinin yanı sıra kafatası ve marihuana dövmeleri var.
Neyse ki çok uzakta yaşıyorum. Gelecekte onlardan biri beni yakalarsa başım büyük belaya girer. Tüm hayatları bu hücrelere hapsolmuş durumda. Buradan asla çıkamayacaklar. Tuvaletleri burası. Görüyor musunuz? Hemen köşede. 2 yıldır buradalar. Hapishane açılır açılmaz tüm suçlular buraya nakledildi. Gardiyanlar mahkumlardan birinin intikam için dışarıdan biriyle irtibata geçip ailelerine sorun çıkarma korkusuyla yüzlerini kapatıyorlar. Şimdi hatalı davranan mahkumların kapatıldığı tek kişilik hücrelere gidiyoruz. Onları hizada tutan da bu. Hiç ışık yok. Burası tek kişilik hücre.
Sadece bir çimento parçası var.
İşte tek kişilik hücre. Bir mahkum kurallara aykırı davranırsa 15 günlüğüne buraya kapatıyorlar. Yemek için bile hücrelerinden çıkmıyorlar. Yemek içeri gönderiliyor. Fasulye ve pilav. Tavuk yok, et yok. Ardından çete üyelerinden biriyle görüştüm. Bir MS-13 üyesi. Kaç kişiyi öldürmüş? 30. 30 kişiyi öldürmüş. Dövmelerini görebilir miyiz? Bakın.
İşlediği suçlardan pişmanlık duyuyor mu?
Geçmişte yaptıklarından pişman mısın?
Encontrándome en un penal de máxima seguridad donde solo lo básico se le da a uno, se lamenta uno. Quizá uno se hace fuerte durante el día, pero en la noche uno se lamenta y llora, encontrándose en esta condición.
Her gün ağladığını ve yaptıklarından pişman olduğunu söylüyor. Fakat artık çok geç. Pişmanlık duyuyor ama adaletle yüzleşmesi gerekiyor. Çete mensubu olduğunda kaç yaşındaydı?
Como la de 11 años.
Sadece 11 yaşında bir çocukken çeteye katılmış ve şimdi burada, CECOT'ta. Başkanın yaptığı şey cesurca ve dahiceydi. 2019'da ilk seçildiğinde destek oranı %50 civarındaydı.
Bugün El Salvador tüm rekorları kırmıştır.
Ancak 2024 seçimlerine gelindiğinde oyların %85'ini alarak büyük bir farkla kazandı.
Burada tam bir özgürlük ve güven içinde. Burada Batı Yarımküre'nin en güvenli ülkesinde.
Neden? Çünkü insanlar ilk defa güvende hissetti. CECOT hapishanesi turumuz burada sona eriyor. Peki bu bölümden ne öğrendik? Yorumlarda belirtelim.